Evet değerli arkadaşlar, ses ve görüntü kontrolü yapalım. Ee, otelcilik otomasyon sistemleri dersimize canlı yayında devam ediyoruz. Bugün iki bin yirmi beş yılının e, ilkbaharında ara sınav hazırlık amacıyla böyle bir özet ders yapıyorum. Ee, ana ekrandan sınıftaki arkadaşlarımız izliyorlar. Şimdi ben masa üstünü paylaşıp burada size de göstereceğim. Şimdi bu canlı yayına öğrencilerimizin katılmasını bekliyoruz öncelikle. İşte burada henüz sıfır gözüküyor. Evet, temsilcimize mesaj yazalım. Değil mi? Evet. Ara sınavda nasıl bir soru çıkacak aşağı yukarı bunu e, görebilirsiniz. Dersimiz otelcilik otomasyon sistemleri. Bu derse e, Fidelio, Opera, Suite e, altı sekiz bunların e, temellerini görüyoruz. Bizde bir demo var. O demodan ilerleyeceğiz. Tabii iki bin yirmi beş yılının operasını, e, dashboard'unu vesaire ayrı bir linkle ulaşıp size e, aktarabilirim. Bugün elimizdeki bu demoyla okulumuza verilen e, eğitim e, demosuyla ilerleyeceğiz. Orada yüzde doksan beş aşağı yukarı e, tüm bilgilerimiz var. Evet, biraz daha bekleyelim. Ben yavaş yavaş sisteme giriyorum. Sınıftaki öğrencilerimiz de heyecanla bekliyorlar. Acaba nasıl bir soru, nasıl bir cevap? Tabii bu beşinci hafta, dört haftadır aynı soruları işliyoruz. Bunun bir sırrı yok. Ne yapacağız? Profil oluşturuyoruz.
E, Seyahat acentası profili oluşturuyoruz. Bir individual profil kişilerde. Seyahat acentası da agents'tan profil oluşturacağız. Sonra rezervasyon yapacağız. İkinci kişiyi share yapacağız. E, options'dan. Tabii biraz İngilizce terim kullanıyorum. Sonra bu rezervasyonu acentadan fax gelmişti. Ona bağlayacağız. Bağladığımızda fiyatlama gözükecek. Check-in yapacağız. Konfirmasyon numarası, check-in yaptığımız oda numarası ve fiyatlamayı yaptığımızda yüz almış olacaksınız. Bakın vize ne kadar kolay. Yani finalde üçüncü bir kişi combine olacak. Bu soru biraz ilerleyecek. Sonra e, finalde tabii biraz da kasa işlemleri yapacağız. Değil mi? Adisyon gireceğiz. İşte check-out yapacağız vesaire vesaire adisyon ödemesi olacak. Vize kolay, onu söyleyeyim. Vizeden olabildiğince yüksek not alın ki e, finalde zorlanmayın. Şimdi ekranı paylaşalım. Ekranı şöyle paylaşabilecek miyiz acaba? Pencere desek oldu gibi gözüküyor. Bir kontrol edelim. Neyi paylaştık? Evet, her şey düzgün ilerliyor. Peki görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada beğenmeyi unutmayın tabii ki. Değil mi? Evet. <clears throat> Şimdi ben sisteme giriyorum. Siz de bu sisteme girdiğim ve soruyu çözdüğüm esnada izleyebiliyorsunuz inşallah. Evet. Sınavda bilgisayar başına oturdunuz. Sistemi açtınız. İlk önce şu Fidelio Front Office'i tıklayacağız. Indexing ya da Night Audit tıklamıyoruz, değil mi? Ya da konfigürasyon, burada, buralarda işimiz yok. Dikkat, çift tıklıyoruz ve biraz bekliyoruz. Printer yok deniyor. Yok, tamam. User I D'mizi biliyorsunuz. Büyük harflerle Teacher. Evet. Password'de büyük harf T. Login diyoruz. Sisteme girdik. Şöyle bir kontrol edeyim. Evet, görebiliyorsunuz. Yayınımız devam ediyor. Sadece bir beğenmemiz var. Zaten iki kişi izliyor. yüzde elli beğeni oranı hiç yoktan iyidir. Peki, devam edelim. Sonra da izleyebilirsiniz tabii.
Kağıt ve kaleminizi alın. Soru geliyor. Ee, Ayşe Çilek birinci kişi. Fatma Kiraz ikinci kişi. Bu ikinci kişi tamamen uydurma isimler. Eğer ki öyle birileri yaşıyorsa onlara saygılarımızı iletiyoruz, selam söylüyoruz. Hani isim benzerliği diyelim. E, meyve sepeti acentasından faks geliyor otele. E, Oger fiyatlamasını kullanıyoruz. İşte bu söylediğim firma, isim varsa hepsine selamlar, saygılar. Tamamen isim benzerliği. Önce ne yapıyoruz? Profil açacağız. Tabii bu quick check-in'lerde daha hızlı ilerlenebilir. Biz işin e, daha yavaş, hani bu öğretme amaçlı olduğu için düzgün olarak ilerliyoruz. Hızlı ara tuşlar, ara kademeler, kısa yollar var. Henüz bunlara e, girmiyoruz. Final öncesi bunları öğretiriz. Peki. Profiles, name soy isimdir. Kimdi? Ayşe Çilek. Şimdi Ç harfi var. İ, bakın bu yoksa I'yı seçiyoruz. Bu demo olduğu için böyle. Normal e, otelde Türkçe karakterler olur. Çilek, surname yani soy isim name'dir. İlk isim first name'dir. Ayşe. Bak şey yoksa S yazıyorsunuz. Hani evet. İlk dikkat etmeniz gereken şey kayıtlarda geçiyor. Böyle birisi yoksa yeni profil açıyorsunuz. Eğer var ise ikinci profil açmıyorsunuz. Bu çok önemli. Bakın buradan puan kaybedersiniz. Aynı kişi için iki ayrı profil otelde olmaz. Aynı nüfus cüzdanı numarası gibi her bir kişinin, bireyin tek bir profili olur. Bunun sebebini sınıfta anlatmıştık. İlerleyelim. Profil yok. New diyoruz. Bakın individual, kişi, münferit. Birkaç şey yapacağız. Her şeyi doldurmayacağız. Language, Turkish, title, country. Bakın T R yazarsanız Türkiye'nin plakası, enter derseniz direkt geldi. Nationality yine T R yazıp enter diyoruz. Tamam. Features vesaire. Başka hiçbir yere doldurmaya gerek yok. Bakın save in history unutmayın. Save yaptığımız zaman profili açtık ve kayıt yaptık. Close. Şimdi ikinci kişinin profilini açıyoruz. İkinci kişi kimdi? Kiraz Fatma.
Zaten Kiraz soy isimde hiç kimse olmadığını buradan görüyoruz. Olsaydı e, burada çıkardı. Az önce olduğu gibi Fatma Kiraz profil açıyoruz, individual, language, title, country, nationality, ikisi farklıdır. Country ikametinin olduğu ülke, nationality de pasaportunda yazan hangi uyruk. Burada da yine save yapıyoruz. Ne yaptık? İki kişinin profilini açtık. Sırada seyahat acentası profili. Bu biraz daha kapsamlı. Yani sınav için on on yirmi puan aldınız. Hadi iyisiniz arkadaşlar. Şimdi kırk puana doğru ilerliyoruz. Acentanın adı neydi? Meyve sepeti. Evet. Meyve sepeti. Yani bitişik de yazabilirsiniz. Ben ayrı yazıyorum. İ yok, I yazıyoruz. Search diyorum. Nerede arayacağız? Meyve sepeti. Yeni bir rezervasyon girdik. Tabii biz rezervasyon istemiyorduk. Şuradan cancel diyorum. Anlatırken gözümüzden kaçmış. Bakın new reservation değil. Reservations Profiles'dan ilerleyeceğiz. Her an hata yapılabilir. O yüzden bunu yaptığım iyi oldu. Sınavda da hata yaptığınız noktadan geri gelin. Son yaptığınız işlemi cancel, iptal edebilirsiniz. Search name neydi? Meyve sepeti. Bakın özellikle i yok, I yapıyoruz. Şuradan boşluğu tıkladığımızda Profile Search, meyve sepeti. Mesela edit diyoruz. Profil yok. Gördüğümüz gibi. New diyoruz. Hangisini seçeceğiz? Evet, Travel Agent, seyahat acentasını bildiniz. Şurada. Buradaki full name şudur. Ee, faturasını oluştururken neler var? Meyve meyve sepeti, işte e, ne olsun? Anonim şirketi olsun. Misal. Meyve sepeti, turizm, turizm anonim şirketi. Faturasında daha uzun olabilir. Country, T R, language, T. Bakın bitti. Başka hiçbir şey yazmanıza gerek yok. I A T A numarası vesaire tabii gerçek bir soruda. Gerçek seyahat ajantasında çalışırken, otelde çalışırken bunları girmeniz lazım.
Kontak kişisi falan, hani kimle bağlantı kuruluyor. Ama tabii bu ara sınavda sizden bunu istemiyorum. Bakın şurada More Fields, Feature, History, Picture gibi farklı yerler de var. Bunların hiçbirine gerek yok. Ee, bakın şuradan en önemli yere geldik. yirmi puan almak kolay değil. Save diyoruz ve Rate Link aktif hale geliyor. Bu Rate Link fiyatlama. Size ne demiştim? Oger fiyatlamasını kullanıyoruz. Bakın cursor yanıp yanıp sönüyor. Rate code. Şuradan Oger'i seçiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi farklı fiyatlamalar var. Şöyle aşağı doğru indireyim. Ee, OK diyoruz. Yetmiyor. Şurada görmemiz gerekir. Tekrar OK dediğimiz gibi şurada mavi lacivert Adana Demirspor renklerinde bu sene küme düşecek galiba. Neyse bu konuya hiç girmeyelim. Nereden aklımıza geldi? Renklerden aklımıza geldi. Bu işte lacivert e, renk gördüğünüz zaman profil kodu numarası on altı. Meyve sepetini açtınız ve Oger fiyatlamasına bağladınız. E, detaylar gerek yok. Half board olur, bed and breakfast olur vesaire, hiç problem değil. Oger'de ne fiyat ne çıkıyorsa o. Close, kapatıyorum. Tekrar close. Peki. Zaman planı yapalım. Ekrana bakalım. Evet, bir sıkıntı yok galiba. Hala bir kişi beğenmiş. Beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Peki devam edelim. Şaka yapıyorum. Ee, ne yaptık? kırk puan aldınız. Tebrik ediyorum. İki profil açtık münferit kişilere. Seyahat acentası profili açtık. Sırada ne var? Rezervasyon yapma var. Reservations, new reservation. Fax'ta ilk karşınıza çıkan isim kimdi? Ayşe Çilek'ti. Hatırladınız mı arkadaşlar? İlk ismi de yazabilirsiniz. Search diyebilirsiniz. Search dedim. Bakın tek bir kişi var zaten. Profili zaten var. Açtığımı biliyorum. Dikkat. New Reservation'dan ilerliyorum. Bakın bu karşınıza çıkacak şablon halinde. Biz night audit yapmadığımız için bu sürekli aynı tarihten e, karşımıza çıkıyor. Sorun değil. Çünkü bu demodur. E, gerçek e, otelde, gerçek opera programında çalışırken her gün night audit sonrası bir sonraki gün ekranı görürsünüz. Bugün işte kaç Nisan, kaç Mart, her neyse o gün tarihi bulursunuz. Fax'ta ne yazıyordu? Bir gecelik rezervasyon yapılacak. İki kişi, dikkat, share yapacağız.
Ee, her bir ayrı profilde bir kişi olacak. Oda çeşidine geliyoruz. Standart double. Dikkat. İlerliyoruz. Garantili bir rezervasyon. Acenta ödeyecek. Market. Şimdi bunları sistem kendisi belirleyebilir. Biz hemen acentaya bağlayalım. Acentamızın adı neydi? Yani M ile başlayan bir şeydi. Tamam. Şuradan bakıyoruz. Meyve sepetiymiş. Sistemde M ile başlayan bütün kayıtlı acentaları burada görebiliriz. Bu mu? Evet. Okey diyoruz. Bakın. Bunları seçecektik ama sistem bizim için seçti. Market ve source önemli. Niye önemli? İstatistik veri için. Mesela bütün bir Mart ayında e, bu seyahat acentalarından kaç rezervasyon geldi, kaç tanesi check-in yaptı, kaç tanesi cancel yaptı, toplam ne kadar işte ciro satış elde ettik vesaire. Bunların hepsi market ve source kısmında bize bu bilgileri verebilir. Ve satış pazarlama kısmında, kalite kontrolde e, hepsinde bu bilgi önemli olabilir. Müşteri memnuniyetinde vesaire. By ne ile geldi? Fax demiştim, hatırlıyorsunuz. Artık Central Reservations falan var. Hani fax e, eski bir usul ama olsun. İşe yarar. Payment ne olacak? Dikkat. Acenta ödemeliyse City unutmayın. Şimdi grup değil. Diğer kısımları doldurmuyoruz. Başka bir yer doldurmamıza gerek yok. Şu şekilde. OK diyoruz. Bakın rezervasyon numarası sekiz. Tebrik ediyorum. on puan da aldınız. elli puan. OK dediğimiz zaman rezervasyon numarası sekiz yazıyorsunuz. elli puana ulaştınız. Şimdi sırada ne var? Share var. Şimdi front desk arrivals, bütün bugün gelecek rezervasyonları görebilirsiniz. Buraya isim yazabilirsiniz. Şey, soy isim yazabilirsiniz. Soy ismi ilk harfini yazabilirsiniz. Ya da soy dediğinizde bugünkü tüm rezervasyonları görebilirsiniz. Bakın seçtim Ayşe Çilek. Ne yapıyoruz? Edit diyoruz bakın. Ee, options diyoruz. Check-in diyoruz. Ee, üç seçenek. Önce edit'ten bir kontrol edeyim sağını solunu. Şuradan eksiğimiz var mı? Çünkü her bir eksik size sınavda bir puan kaybettirecek. Bakıyorum. Nationality var. Country var. Title var. Tamam. Tamam. Nerede kalmıştık? Options esas hani edit'te kontrol etmenize gerek yok. Asıl Geri kalan on puanı Options'dan alacaksınız. Bakın şurada bir sürü seçenekler var. Bunların hepsini öğreteceğim ben size. Şimdi biz Shares seçiyoruz. Accompanying seçmiyoruz. İkisi arasındaki fark. Şimdi Shares iki ayrı e, <clears throat> iki ayrı hesap oluşturuyoruz. Yani Alman usulü ödeme denir ya. Biri portakal suyu sipariş yaptı. Diğeri kahve sipariş yaptı. Aynı odada iki ayrı hesapta, check-out'ta da aynı oda numarasıyla iki farklı fatura ödeyebilirler. Accompanying'de ise iki kişi bir odada, hani daha çok aileler için e, evli bir çift gitti. Accompanying'den seçeriz. Tek bir hesap. Tabii beyefendi ödüyor diye bu şekilde espri de yapalım. Şimdi Shares'dan ikinci kişinin soy ismini yazıyoruz. Profil açmıştık. Neydi? Kiraz'dı. Bakın burada hata yapmayın. Burada bir harf hata yaparsanız e, Fatma Kiraz bir tane ek profil açar. Mesela Fatma Kiraz değil, e, işte Fatıma bir ı eklersem yanlışlıkla yeni bir profil açabilir. Kişi sayısı bir. Dikkat, new reservation diyoruz. Çünkü Fatma Kiraz'ın ayrı bir rezervasyonu yok. Rezervasyonu burada share yapıyoruz. Bu mu diyor? Evet, bu. Okey diyoruz. Tamam. Şurada rezervasyonu yapmış olmamız lazım. Pekala. Her bir adıma dikkat ediyoruz. Hatalı bir işlem varsa geri dönebiliriz. Şimdi burada ne görüyoruz? Kişi sayıları bir bir. Güzel. Fiyat yüz. Ama biz split. iki eşit ödeme. Eğer ki Ayşe Çilek tamamını ödeseydi Ayşe Çilek'e gelip full e, demeyelim. Zero diyecektik diğerine. Tüm ödemeyi o yapacaktı. Şimdi split dediğimizde elli elli paylaşacaklar. Full ayrı bir şeydir. Farklı bir özelliği vardır. Her ikisine de e, yüksek fiyat belirler. Biz burada ama split diyeceğiz. yüz birimi, yüz e, avroyu, yüz doları, her neyse birim burada paylaştırıyoruz. elli elli ödüyorlar. Burayı bitirdik. Okey diyoruz. Ee, burada gördüğünüz gibi S bir share bir. Farklı iki kişiyi share yapsak share iki olacaktı. Tam bu noktada kapatayım. Ee, dolaştınız geldiniz falan filan. Öğleden sonra Geldi ikisi de. Front desk, arrivals. İşte search diyorum. Önce Ayşe Çilek geldi. Check-in yapıyoruz. yirmi bir sıfır dokuz. Böylece check-in yaparak seksen puana ulaşıyoruz arkadaşlar. Tebrik ediyorum. OK diyoruz. Check-in successful. Dikkat. OK dediğim zaman diyor ki sistem akıllı. Ya diyor bu işte Ayşe Çilek de bir share. Fatma Kiraz da geldi mi? Yanında mı? Yanındaysa evet diyorsun. Yes. Yanında değilse belki daha sonra gelecek. Belki hiç gelmeyecek, bilmiyorsunuz. Burada otomatik her şeyi yes demiyorsunuz. Niye? Eğer hiç gelmezse Fatma Kiraz ee, o zaman ne olacak? No show gibi olabilir. Hani gelmemiştir. Zaten geldiği zaman kimlik bilgilerini sisteme girmeniz lazım. Bu hatayı yapmayın. Ama bu senaryoda gelmiştir. Yes diyoruz. Ve ne oldu? Check-in yaptılar. Şimdi seksen puandan doksan puana doğru ilerliyoruz. Nasıl? Check-in yapmış odaları nereden görüyoruz? Front desk, in-house guest'ten. Evet arkadaşlar, sınıftaki arkadaşlar sorusu olan var mı? Uyuyan var mı? Yok. Güzel. Tamamdır. Oda numarasını unuttuk diyelim. Bakın, in-house guest'ten search diyoruz. Oda numarası yirmi bir sıfır dokuz yirmi bir sıfır dokuz. yirmi bir sıfır dokuz ise doğrudur. Son bir kontrol yapalım. Edit diyelim. Fiyat elli. Tamam. E, acenta, market source, her şey düzgün. Şuradan son bir kontrol yapalım. Tamam. Ee, şuradan Fatma Kiraz'ı da edit ile kontrollerimizi yapalım. Tamam. Şurada meyve sepeti, her şey düzgün. Profiline bakalım. Güzel. Kapatıyoruz. Her şey düzgünse, eğer ki şeyi unuttuysanız konfirmasyon numarasını edit'ten konfirmasyon numarasını acaba bir yerden görebilir miyiz? Ve görebiliriz. Bakın. Rezervasyon numarası, yani konfirmasyon numarası dokuz. yirmi bir sıfır dokuzda oda numarası ellide işte avro kişi başı ödeme. Ve bu soruyu bitirdik. Hızımızı alamadık. Ne yapacağız? Final sorusunda çözelim mi? Ee, neyse kafanız karışmasın. Final sorusunda Options'dan, Billing'den işte kasa numarası bir, password, T girip buradan da posting'den işte bir şey girebilirdiniz ama burada yapmayalım onu. Kafanız karışmasın. Şimdilik burada hani kaç dakikalık bir yayın yaptık. Şuradaki diğer kısımları tek tek anlatacağız. Bir bakalım. yirmi dört dakika elli yedi saniye. Oldukça güzel bir dakika. Ee, peki. Bugün bu kadar olsun. Vize sorusu budur. Bunu yaptığınızda yüz alacaksınız. Şimdi paylaşmayı durduralım. Şimdi nereden ilerliyorduk? Böyle ana ekrana gelelim. Kapatıyorum. Paylaşmayı durduruyorum. Evet, ara sınavda herkese başarılar diliyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yayını sonlandırdık.